Aziz kardeşlerim, bugün sevgili Peygamberimizin müezzinlerinden Bilal Habeşi radıyallahu anh'ten bir nebze bahsetmek istiyorum. İlk Müslümanlardan, Müslüman olduğunda köleydi ve maalesef efendisi tarafından çok büyük eza cefaya maruz bırakıldı. Öyle ki kızgın çöller üzerine yatırılır, üzerine büyük kaya taşları konulur. Efendisi denen adam, o zalim, o vahşi kişi gelir. Yoruluncaya kadar bunu döverdi. Efendim Bilal Habeşi, Peygamber Efendimizin yaptığı bütün gazalara katılıp cihad etti. Bedir gazasında Kureyş'in ileri gelenleri muharebeye katıldıkları halde Ümeyye bin Halef katılmak istemiyordu. Kureyş'in ileri gelenleri, "Ey Ümeyye, sen herhalde kadınsın" deyince Ümeyye istemeye istemeye muharebeye katıldı. İki taraf arasında muharebe başladı. İslam ordusu saflarından Allah Allah sadaları yükseliyordu. Bu sesleri duyan Ümeyye'nin kalbine büyük bir korku düştü. Daha dün işkence ve eziyet ederken kölesinin söylediği bu sözler şimdi bir dinin, yeni bir ümmetin şiarı olmuştu. Bu Ümeyye bin Halef'in kölesiydi efendim Bilal Habeşi Hazretleri. Ona vurdukça bu Ümeyye denen dinsiz, müşrik, Kureyş kafiri o Allah, Allah diyordu böyle. Bir müddet sonra muharebe nihayete kadar yaklaşırken Bilal Habeşi onu gördü. İşte küfrün başı Ümeyye bin Halef burada diye bağırdı. Müslümanlardan bir cemaat Ümeyye'ye doğru yöneldiler. Onun ve beraberinde bulunan oğlunun etrafını sardılar. Bilal Habeşi süratle koşarak Ümeyye'ye saldırdı ve bir kılıç darbesiyle başını vücudundan ayırdı. Ne demişler? Men hademe hudime. Hizmet edene hizmet olunur. Ama men dekka dükka. Kim de kötülükle birisinin kapısını çalarsa onun da kapısı çalınır. Bilal Habeşi Hazretleri İslamiyet'le şereflendiğinde buna ne zulümler yaptı değil mi efendim? İşte Bedir Harbi'nde Müslümanlarla kafirlerin ilk ölüm kalım mücadelesiydi bu mücadele, bu muharebe. Hatta kafirler Müslümanların 3 katından fazlaydı. 1000 küsür kişiydi. Müslümanlar 313 kişiydi.
Kafirler zırhlı, kalkanlı, at ve develer üzerindeydiler. Müslümanların zırhları yoktu, kalkanları mevcut değildi. Hepsinin elinde kılıç da yoktu. Hatta bazen de hurma dalı vardı, sopalar vardı. At ve deve sırtında değil idiler. Ama buna rağmen Allahu Teala 5000 meleği imdada gönderdi. Estaizu billah. Hada yumditkum rabbukum bi hamseti alafin minel melaiketi müsevvimin. Ayet-i kerimesinde bu sarahaten belirtiliyor. Ve Müslümanlar galip gelmişlerdir. Çok büyük bir zafer elde etmişlerdir. Müşriklerin ileri gelen liderleri orada öldürülmüştür. İşte bunun öcünü almak için tekrar geldiklerinde Uhud Muharebesi olmuştur. Bilahare efendim Hendek vesaire muharebeler devam etmiştir. Tabi cennet müminler için hazırlanmıştır. Ayet-i kerimelerde üiddet lil müminin buyuruluyor. Kafir de üiddet lil cehennem de üiddet lil kafirin buyuruyor. Cehennem kafirler için hazırlanmıştır. Cennete gidecekler de var, cehenneme gidecekler de var. Eshab-ı Kiram Hazretleri cennete gidecekler. Allah-u Teala estaizu ve kullen vaadallahul husna. Allah onların hepsine cenneti vaat etti buyurmuştur, değil mi efendim?